Merhaba sevgili arkadaşlar. Çıkmış sorular serimizin ilk sorusuyla videomuzu başlatıyorum. 2019 yılında KPSS'de çıkmış bir sorudur. İslamiyet öncesi Türk tarihi konumuzdan gelmiş. Eski Türklerin güneş bayrağımız, gökyüzü çadırımız sözüyle aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Bakın, vurgulanmaktadır diyor. Burada bizim için kökü önemli, sorunun kökü önemli. Bakıyoruz A şıkkına, kut anlayışı demiş. Bunun bizim sorumuzla bir alakası yok. Çünkü kut anlayışı neydi? Tanrı tarafından bir kişinin seçilip özel bir kana sahip olmasıydı. O yüzden A şıkkımızı eliyoruz burada. Ardından ikili yönetim teşkilatından bahsetmiş B şıkkında. Kaan doğu tarafını yönetirken Yabgu batı tarafını yönetiyordu burada. İkili yönetimle de alakalı değil. Bu şıkkımızı da eliyoruz. Ordu millet anlayışı derken buradaysa arkadaşlar ordu millet demek şu anlama geliyor. Her Türk asker doğar. Yani kesinlikle ordu millet anlayışında ne yapıyoruz? Her doğan kişi asker olarak doğuyor. Askerlik bir meslek değil, zorunluluk haline gelmiş oluyor. O yüzden C şıkkında eliyoruz. Töre, örf ve adetlerimiz, değişmez kurallarımızın var olduğu töreler, bununla da sorumuzun bir alakası yok. Bunu da eledik. Geriye kalan şıkkımız E şıkkı oluyor. Cihan hakimiyeti. Hatırlarsanız ilk videomuzda İslamiyet öncesi Türk tarihi konusunu anlatırken cihan hakimiyetini bahsetmiştim. Neydi cihan hakimiyeti? Güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her yere Türklerin hakim olması anlayışıydı. Hatta İslamiyet geldikten sonra bu cihat anlayışına dönüşecekti. Bu yüzden 2019'da çıkmış olan sorumuzun cevabı E şıkkı cihan hakimiyeti olacak. Sağlıcakla kalın.